Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, iki bin yirmi Kasım'da boğaları neler bekliyor?
Şimdi Boğa burcu için tabii önemli bir dönem. Ee, ay başında olan çok kuvvetli bir dolunay vardı Uranüs kavuşumlu. Bu Uranüs kavuşumlu dolunay sebebiyle hayatında sürpriz haberler aldı çevresindeki insanlardan. Bu bazılarının işte Venüs'ün de Başak Burcu'ndaki etkisiyle beraber e, bazıları aşk ve ilişki e, haberleri aldı. Yani bir kısım boğa burçları yeni ilişkiler yaşamaya başladılar. Bir kısım boğa burçları e, ne diyebilirim, Uranüs'ün de e, temsil ettiği noktada Mars'ın retrosu, Merkür'ün retrosu ile beraber e, eski sevgililerden, eski aşklardan, eski ilişkilerden haberler gelmeye başladı onlara. İlişkiler ve birlikteliklerle ilgili yoğun bir döneme giriyorlar. Gerçekten yani on dört Kasım'dan itibaren oluşacak olan o yeni ay döngüsü Akrep'te aşkı, evliliği, ilişkiyi, iş ortaklığına bunları fazlasıyla aktifleştirirken bir kısım boğa burçları da altı ve on ikinci ev sembolikleri dediğimiz konuları daha ön planda yaşayacak. Bunlar ne mesela? Ee, diyelim ki bir boğasın ve bu Covid döneminde kilo aldığını düşünüyorsun ve bazı kötü alışkanlıklar edindin. İşte gece yemek yemek veya boğalar yemek yemeye çok düşkün insanlardır ve veya işte sigara içmeye başladın veya alkol kullanmaya başladın.
Boğalar zaten düşkündür değil mi?
Bazı kötü alışkanlıklardan, bazı bağımlılıklardan kurtulabilecekleri bu ay. Ee, bazıları bir diyetisyene gidebilir. Ee, eğer e, yeme bozuklukları varsa bir psikoloğa gidebilir. Ve o psikologdan alabilecekleri desteklerle en azından hayat kalitelerini artırabilir. Yani e, Kasım ayında baktığımızda Boğa burcunun kendi hayat kalitesini arttırabilecek kombinasyonların fazlasıyla olduğunu görüyoruz. on dört Kasım'dan itibaren bu hem daha fazlasıyla artıyor. on yedi, yirmi bir, yirmi altı Kasım bunlar önemli tarihler. Bu tarihlere baktığımızda da buralarda kendi hayatlarını iyileştirebilecek güzel ve keyifli e, süreçler görebilecekleri danışmanlar, yardımcılar, hayatlarına destek verecek insanların da hayatlarına girebileceği bir dönem ve bir kombinasyon yaşanıyor. Bunlar iyi gezegen kombinasyonları. E, Boğa burcunun yöneticisi Venüs Terazi'de. E, az da olsa güzel insanlarla, yani bu Covid'den dolayı insanlar tabii ki çoğunlukla evlerinde yaşadıkları için bu online de olabilir. Çeşitli iletişimler de kullanabilir. Ee, bazı toplantılara katılacak on Mayıs civarı, on yedi Mayıs civarı, yirmi, e, on Mayıs diyorum, on Kasım, yirmi bir, evet evet evet, on Kasım, yirmi bir Kasım, yirmi dokuz Kasım günleri e, özel insanlarla özel sohbetler yapabilir.
Ben de herhalde Mayıs'la ilgili bir şey <laughs> söylüyorsun diye bekliyorum. Ha.
Bunlar işte ne diyebilirim, Kendi kariyerinde veya kendi hayatında e, işi bilen insanlardan alabileceği tavsiyelerdir. Bu ay mesela çok tavsiyeleri dinlemesini ben tavsiye ediyorum ona.
Hmm.
Bak ben de tavsiye ediyorum ona.
Tavsiyeleri dinlemenizi tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyorum. Çünkü boğalar için en önemli özellik, boğalar biraz inatçıdır. Etrafı çok fazla dinlemezler.
Hiçbir tavsiyeyi de dinlemiyorlar.
Hiçbir tavsiye de dinlemezler. Mesela işte beslenme için, diyet için, bir bağımlılığı çözebilmek için böyle bir tavsiye almak sizin adınıza iyi olacaktır. E, Jüpiter'in de zaten kuvvetli bir bölgede aktivasyonu var. O, o, o kuvvetli bölge dokuzuncu ev dediğimiz aktivasyonlar. dokuz üç kasp üzerindeki bu aktivasyonlar e, bazı boğaların işte medya, radyo, televizyon gibi işlerle uğraşan bazı boğaların da biraz daha ön plana çıkacağını gösteriyor. Aile ilişkilerine dikkat etmesi lazım bazı boğaların. Bilhassa anneleriyle kurduğu veya teyzeleriyle veya aile hayatlarında büyük kadın dediğimiz kayınvalide, teyze, anne diye nitelendirilen kişilerle diyaloglarında biraz daha sakin kalıp ne yapıyoruz biz? Büyüğümüzü sayıyoruz, küçüğümüzü seviyoruz. Yoksa kavga ediyoruz. Sevgiler.